AK Partili vekiller ölümden döndü. Elazığ'dan Bitlis'e gitmek isteyen AK Parti milletvekillerinin aracı buzlanmadan dolayı takla atarak araziye savruldu. Kazada iki milletvekili yaralanırken hastaneye taşınan il başkanı sedyede zor anlar yaşadı.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bitlis milletvekilleri Muş yakınında ölümden döndü. Kaza Muş-Bingöl Karayolu onuncu kilometresinde meydana geldi. Ankara-Muş uçak seferinin iptal edilmesiyle Elazığ Havalimanı'na inen AK Parti Bitlis milletvekilleri Vedat Demiröz ve Vahit Kiler'le AK Parti Bitlis İl Başkanı Fatih Kadrioğlu otomobille havalimanından alındı.
Bitlis milletvekillerimiz bugün Muş'a uçak inmediği için Elazığ'a inmişler. Oradan da karayolu ile Muş'a gelmek üzere hareket etmişler.
Hasan Bey'in kullandığı otomobil buzlanan yolda takla atarak araziye savruldu. Kazada vekiller Vedat Demiröz ve Vahit Kiler'le Fatih Kadrioğlu, Saadet Partisi Meclis Üyesi Kerem Araboğa ve şoför Hasan Bozgüç yaralandı.
Tamam tamam. Murat Köprüsü yakınlarında ana yolda yedi sekiz takla atmak kaydıyla bir kaza yapmışlar. Allah'a şükür iki vekilimizin durumunda çok fazla önemli bir durum yok. Ultrasonları çekildi, tomografileri çekildi. İnşallah çok ucuz atlatmışlar diye düşünüyorum.
Yaralılar ambulanslarla Muş Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı meclis üyesi Kerem Araboğa, görevlilerin bir anlık dikkatsizliği sonucu başını ambulansın basamağına çarptı.
İl başkanımız da araçta olduğu için onda da hiçbir şey yok, şükürler olsun. Diğer şoför kardeşimiz de getirdi. O, onun durumu da fena değil.
İlk tedavileri Muş Devlet Hastanesi'nde yapılan milletvekilleri gece saatlerinde Sağlık Bakanlığı'nın gönderdiği ambulans uçakla Ankara'ya götürüldü. Saadet Partili Kerem Araboğa'nın tedavisi ise Muş Devlet Hastanesi'nde devam ediyor.